Kardeşim yönetemiyorsan in, belki senden daha iyi. Bak emin ol ki ne Recep Tayyip Erdoğan'dan Kılıçdaroğlu daha iyi yönetecek. Bak burada bütün yaşlı abilerim de var, sorarım. Atatürk'ün zamanı ve bu zamanı birleştirebilir miyiz? Yok bakkal yapıldı, yok metro yapıldı. Kardeşim bunlar bizi ilgilendirmez. Bunlar bizi ilgilendirmez. Yönetemiyorsun. İn o koltuktan. Kardeşim bu koltuk sevdası sana nereden geliyor? Oturduğun yerde aylık 100 bin lira para kazanıyorsun. Sen sarayda et tavuk yerken gecekonduda fakirler makarna yiyor. Milleti soğan ekmekle kandırıyorsun. Yönetemiyorsun kardeşim. Oy çalmayla bilmem ne yapmayla bu ülke böyle gitmez. Yabancılara bile bile kimlik, Türk vatandaşlığı veriyorsun ki sana oy kullandırmak için. Ama sen bu seçimde düşeceksin kardeşim. Sen bu seçimde düşeceksin. Yönetemiyorsun. Çık git artık bak. Çık git. İn o koltuktan. İn o koltuktan. Kimse bana Recep Tayyip'i bak kimse bana Recep Tayyip'i kayırmasın. Bak. Yönetemiyor.
Ablam sesin gitmiyor, sesin gitmiyor. Boşuna şey yapma. Konuşacaksanız buyurun.
Sırtında taşıyanın hakkını yemeyeceksin kardeşim. 20 yıldır demek ki bir şeyler yapmış ki 20 yıldır başta duruyor. Gelenin
Açlıktan geberiyoruz. Ne yapmış ki? Halimizi bir görün. Halimizi bir görün. Siz devletini görmüyorsunuz. Siz kendi tokunuz. Ha, size destek verdiği için sırtına taşınız. Biz sırtıma taşımıyoruz.
Hepinize yenilikler yapmaya çalışmış. Biz insan
Ben 42 senelik öğretmenim.
Tok oluyor.
Emekliyim, gidiyorum ben.
Vallahi.
içinde
28'inde ya sultanlık ya demokrasi.
seni 1000 yıl sırtında taşı.
Buna karar vereceğiz.
Annem sorayım.
Bizim sayemizde vergi ödüyoruz. Şey şudur budur biz ödüyoruz. Diyor ki sırtınıza taşın. Sen sırtına taşı. Kardeşim biz taşımıyoruz. Açlıktan ha gençlerimiz o kadar okuduk okuduk boşuna. Okuduk boşuna. 4 tane çocuğum var. Elinde hiçbir iş yok. Nereye kadar? Yani nereye kadar gidecek bu halimiz? Aç tok olanlara tamam. İşimiz tamam. Aç olanlara gençlere yazık. Gençlere yazık. Onlara tartışmayı. O kendine tartışın.
Annem bazı vatandaşlar diyor ki işte memnunuz mevcut gidişat.
Vallahi biz memnun değiliz kardeşim. Açık ve net biz memnun değiliz. Biz memnunsa biz bu hale gelmiyorduk. Bu kadar çocuklar okuduk. Ha evde oturuyor, ne işi var ne gücü var. Oturanlar ne yapıyor? Nasıl geçirecek bu insanlar? Nasıl geçirecek?
Durumlar niye böyle oldu annem?
Yani çünkü bahsediyor hanımefendi, diyor ki yok sırtına taşınız. Kardeşim sizin gibi tok, zaten zenginler tok oluyor, fakirler aç kalıyor. Kiranın haline bak. Kiranın haline bak ne oldu? Fakirler kirayı ödemiyorlar. Çocukların çok olanlar ekmek alamıyor. Daha ne olacak? Daha ne olacak halim?
Şükredeceğiz diyorlar.
Vallahi biz günah. Allah'a şükür biz şükür demiyoruz.
Yani biz tamam Allah'a şükür ama onun sayesinde bir şükür demiyoruz yani. Tamam biz de
Siz milleti birbirine düşürtüyorsunuz şuradan. Şu an var ya.
Düşürmüyor.
Düşürtüyorsunuz kardeşim. Ya yazıklar olsun size be.
Hadi Teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ne gördü ya?
Çok sağ olun.
67 yaşındayım. Ben neler gördüm?
Niye bağırıyorsun ki?
Abi sen de Bir tane daha geldi.
Sen bağırdığın için millet birbirine.
Ne biçim konuşuyorsun sen?
Senin gibi çok geliyor her gün.
Git siktirin gidin be.
Küfür etme. Terbiyesiz. Terbiyesiz seni. Seni terbiyesiz. Terbiyesizleşme. Sakin ol, bağırma.
Kardeşim Ver kardeşim.
Bağırma. Bağırma, bağırma. Sakin ol. Sakin ol.
Hadi abicim.
Sen bağırdığın için böyle oluyor.
Küfür edemezsin bak. Tartışabilirsin. Bak.
Milleti birbirine düşürtüyorlar. Ayıp. Senin yaptığın yapmayacaksın kardeşim bu işi.
Yapacağım kardeşim, sana ne?
Yanlış yapıyorsun.
Yapacağım, benim işim bu.
Belli oluyor ya yaptığın.
Tamam da sesini yükselerek değil.
Gençleri birbirine düşürtüyorsunuz. Ayıp.
Alakası yok. Sesini yükselterek değil. Hayır hayır hayır.
İyi günler diliyorum.
Gençleri birbirine düşürtüyorsunuz.
Sen düşürüyorsun. Sen bağırdığın için düşüyor.
Düşürtüyorsunuz.
Sen bağırdığın için düşüyor.
Ben parti yapmıyorum. Şu programı yapmayacaksın.
Bağırıyorsun. Bağırıyorsun.
Bu programı yapmayın. Ayıp.
Sana mı soracağım ne yapacağımı? Sana mı soracak? Polis çağır.
Basın hakkı denen bir şey var.
Adalet, bak adalet var ki burada bu programı yapıyorsun. Adalet olmazsa sen bu programı yapamazsın.
İşte engelliyorsun.
Engelleyeceğim tabii. Çünkü
Adalet yok diyorsun. Sen adalet olmasın diyorsun o zaman.
Milleti birbirine düşürüyorsunuz.
İyi günler abim. Güle güle. Ayağına sağlık. Güle güle.
Arkadaşlar ismim Üzeyir. Öncelikle ben farkındalık yaratmak istiyorum. İsmim Üzeyir. Gazeteci ve politik arkadaşlar. Öncelikle bunun basın hakkı olduğunu halkımıza öğretmemiz gerekiyor. Evet, AK Parti suçlu, çok suçlu. Hani seven hiçbir genç kesimden, yeni nesilden üye pek göremesek de karşı tarafa baktığımızda da yani en az AK Parti kadar suçlu olduğunu görebiliyoruz. Daha bugün Ümit Özdağ'ın anayasanın ilk 4 maddesi ve 66. madde gereği kabul edilmeye çalışıyor ve bu Atatürk Partisi'ne altılı masaya kabul edilmeye çalışılıyor. Yani arkada konuşulanlar yani mahalle dedikodusundan öteye gidemez. Bu ülkenin aydınlık gençlere ihtiyacı var zaten. Hani ya bir şey söylemek istemiyorum. Yani küfürlü konuştu. Arkadaşı iyi dayandı. Ben olsam döverdim. Çünkü bunların anladığı dil bu. Yani bir yerden sonra artık tahammül ve onu <laughs> şaka gibi bak orası. Ya önemli değil. Sadece ülkenin aydınlık gençlere ihtiyacı var ve gençler sizlere güveniyoruz. Mevcut gidişat cidden pek iyi değil. Çünkü muhalefetin de yanındakilere bakarsak, isim vererek konuşuyorum. Babacan ve Davutoğlu yanında olduğu sürece muhalefetin de pek bir şey yapacağını düşünmüyorum. Bu tarafta bakıyorsun Atatürkçü, Türkçü, milliyetçi bir insan var. Ümit Özdağ gibi. Yani siyaseti mükemmel yapan bir adam var. Bu tarafa bakıyorsun muhalefetin yaptığına, yanlarına almış siyasal İslamcılardan nefret ediyoruz. Net. Hani CHP seçmeni de nefret ediyor. Biz de nefret ediyoruz. Fakat bunu Kemal Kılıçdaroğlu'nun herkesi kucaklama düşüncesine bağdaştırıyorum ben. Hani hepinizi kucaklayayım minvalinde gittiği için birazcık oy kaybediyor sanırım. Bu şekilde düşünüyorum.
Milliyetçiler açısından değerlendirirsek iki isim gerçek milliyetçi olduğunu iddia ediyordu. Birisi Ümit Özdağ, birisi Sinan Oğan. Sinan Oğan Erdoğan'a desteğini ifade etti. Sizce bu Sinan Oğan'a veren 5-10'da 17'lik seçmen ikinci turda kimi tercih edecek?
Ben de içinde. Ya ikinci turda zaten biz partiliyiz. Bizim ittifakımızın başkanı, Cumhurbaşkanı adayı da Sinan Oğan ve Sinan Oğan'ın siyasetini de beğeniyorum. Ya şu şekilde ya bir strateji, Ümit Özdağ'ın kendi kitabında bahsettiği gibi sadece ittifak gruplarında değil, bazen ya her şeyi geçtim,
Kimse bana Recep'i kayırmasın.
ben bu muhalefetin seçmeninden dolayı biz vezirimizi kaybettik. Sinan Oğan'ı kaybettik. Bunu kimse algılayamıyor. Hani plana sadık kal diye bir proje başlattı Ümit Özdağ ve Ümit Özdağ'ın siyasetine gerçekten güveniyorum. Sinan Oğan'ın siyasetine pek güvenmesem de devlet adamlığına güveniyorum Sinan Oğan'ın. En büyük minvali de bu. Ya bundan 2 sene sonra, bak 2 sene sonra erken seçimde görüşürüz. Hani şu seçimi muhalefetin kazanması cidden çok güç. Hani 8 milyon insanı sandık başına getirecek ne bir propaganda, ne bir proje, ne bir şey. Bu taraftan bakıyorsun, daha dün dedi Sayın Cumhurbaşkanımız, dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu PKK ile birlikte haydaydı diye video çekti. Ya bu iftirayı atabiliyorken, yani karşı taraf bu kadar dili sertken sen neden bu kadar kucaklayıcı oluyorsun?
Sevgi dili kurtarır diyordur belki abi. <laughs> Kurtarmıyor mu?
O sevgi dili muasır Atatürk'ün de bahsettiği gibi muasır medeniyetler seviyesindeki ülkeler için geçerli. Bizim gibi Orta Doğu ülkesi için değil. Şu an Orta Doğu ülkesiyiz. Bu çok acı bir şey diye düşünüyorum.
Peki abi Sinan Oğan plana sadık kaldı mı? İlkelerine sadık kaldı mı? Öyle sorayım.
Dünden beri ben uyumuyorum. Gerçekten Sinan Oğan'ın siyaseti bir tarafa, ben devlet adamlığına güveniyorum. Plana sadık kaldı mı kalmadı mı? Ya söylentiler çok var. Aliyev işte seni MHP'nin başında görmek istiyorum ki zaten <laughs> sağ olsun Bahçeli'miz biraz kafa gitti haliyle. Yani onun yerine geçme gibi bir atak, sonrasında Ümit Özdağ'la bir ittifak, umudumuz o. Yoksa ilk ve tek atan Sinan Oğan'ı bitirecek.
Peki kendi ilkelerine sadık kaldı mı Sinan Oğan?
Sinan Oğan,
Yani milliyetçi olduğunu söyleyen bir lider aslında.
evet, yani çok goy goy da döndü bunu.
Her türlü milliyetçiliği ayaklar altına alan bir aldı.
Twitter'da çok goy goy döndü. Yani şimdi onu söyleyecektim.
Domuz bağcılar dediğiyle beraber.
Hani Kandil Dağı neyse de domuz bağı halledilir gibi bir yaklaşımla çok goy goy döndü. Yüzümüz düştü açıkçası. Hani Türk milliyetçileri olarak, Türk Atatürkçüleri olarak yüzümüz düştü. Ya Sinan Oğan'ın tek hatası olduğunu düşünüyorum. Umarım son hatası olur ve kendine gelir.
Peki siz Sinan Oğan seçmeni olarak ilk turda vermiş olarak ikinci turda Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Evet.
O tek hata da onun sonu olur.
Efendim abla? Onu söyledi o da.
Evet, o da onun sonu oluyor.
Peki
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu ikinci tur?
Yani Zafer Partisi, biz partiliyiz zaten. Zafer Partisi olarak hani Ümit Özdağ çok net bir şekilde diretse de ve şöyle de bir tweet atmıştım ben. Hani Ümit Özdağ'ın istekleri çok açık. İlk 4 madde, 66. madde sınırlar ve göç, Suriyelileri tekrardan ülkesine gidin. Bunu yani muhalefet neden kabul etmiyor? Benim anlamadığım nokta bu.
neden
En sonunda ben de patladım. Şunu dedim, yani tamam bu ülkeye Recep Tayyip Erdoğan ve onun yandaşları müstehak. Ama kafanı kaldırıyorsun. Ümit Özdağ'ın bu söylediği ilkeleri kabul etmeyen CHP ya da Millet İttifakı'na da müstahak diye bakmaya başladım açıkçası. Yani
Yani siz Ümit Özdağ ne derse onu uygulayacaksınız aslında.
ya Ümit Özdağ ne derse ikinci tur için Ümit Özdağ zaten Kılıçdaroğlu'na yana, bu çok açık ve net.
İkinci tur için söylüyorum.
Sadece Babacan ve Davutoğlu faktörü var. Yani bilemiyorum, yani 0-4'lük adama 36 milletvekili verilir miydi? Sen verir miydin? Vermezdin. Çünkü biz miras için bile kardeşler arası kavga yapıyoruz büyük şiddette. Yani ya bak şunu söyleyeyim, hani biz gerçekten hani abla az önce söyledi ya işte ekonomi iyi diye. Ya benim ekonomim iyi, ben senin için uğraşıyorum zaten abla. 2 metrelik basma almışsın pazardan, üstüne diktirmişsin. Hor gördüğümden değil, yanlış anlaşılmasın. Benim maddi durumum iyi, ben sizin için uğraşıyorum. Ben sizin için
Peki o gecekonduda oturanların şeyleri ne olacak?
kesinlikle gecekonduda oturanlar var. Asgari ücretle geçinenler var. Ya ben 2 günde kazanıyorum asgari ücreti.
Nasıl?
2 günde kazanıyorum. Sen nasıl bir ayda geçiniyorsun?
Ama diğerleri 31 günde bir ayda geçiniyor.
Ya benim maddi durumum iyi. Onlar düşünsün. Yani bir yerden sonra da artık diyeceksin ki hak bunlara müstahak, bunlar ya bunlar buna layık diyeceksin. Hani kafanı kaldırıyorsun. Ben Arabistan'a da gittim. Ben yurt dışına da gittim. Ya çok komik gerçekten, itici derecede çok komik buluyorum hepsini.
Bizi kıskanıyorlar mı abi?
Çok kıskanıyorlar.
Kıskanıyorlar.
Çok kıskanıyorlar şu şekilde, yani bu kadar bir milleti sömürüp hala millet bu adamın yanında olduğu ideasını kıskanıyorlar sadece. Başka hiçbir şey değil.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani.
Sana da teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın.
Sen de konuştuk abi. İyi günler.